That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrop, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler. Bugün gerçekten çok güzel bir oyun buldum. Oyunun ismi Punishing Gray Raven arkadaşlar. Oyun şu an için hani Tayvan'da oynanılıyor ama ben girebildim, TapTap'ten indirdim ve oyunun grafiklerine, aksiyonuna, hack and slash'ına, hani oynanış tarzına, yeteneklerine gerçekten hasta oldum. Yani size de böyle bir oynanış videosu çekmek istedim. Hemen lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen şu oynanışı, çok methettiğim oynanışı size göstermek istiyorum. Oyunun arayüzü ne bileyim böyle bir garip tasarlanmış ve insanı böyle cezbediyor gerçekten. Siz de göreceksiniz zaten şu an. Oyun co-op bir şekilde multiplayer oynanıyor galiba anladığım kadarıyla. Şimdi bakın, oyunun bir akıcılığı çok iyi. Yanlış yere gidiyoruz. Bununla mı savaşacağız lan? Yo. Gelse bizim düşmanlar. Oğlum niye gelmiyorlar düşmanlar? Bu tarafa mı gideceğiz? Seni falan mı döveceğim ben? Ne yapacağım onu anlamadım ki. Ya onunla konuşacakmışım galiba ya. Ha pardon. Şimdi geldiler. Bak. Yetenek olayı gerçekten efsane. Şu akıcılığa, şu oynanışa bir bakar mısın gerçekten? Ve oynamak hani bunlar kolay şeyler bir de gençler. Hani gerçekten başlangıçta kolay değil. Hani başlangıç düşmanları bile zorluyor. Hani ne diyeceğimi de tam şey yapamadım ama. Bunları mı parçalamamı istiyorsun? Ha şunları açmamı istiyor. Lan buraya aslında dile de gerek yok ama artık. Ya sizce de oyunun grafikleri, akıcılığı muazzam değil mi? Ya abi bu görev bana ne anlatmak istiyor? Ben onu anlayamadım ki ya. Sürekli oraya git, oraya git. Düşman gelecek, keseceğiz biz, daha ne uğraşıyoruz? Her geldiğimde ben bununla mı konuşacağım ya? Abi bununla konuşmayı unutmayacağız anlaşılan. Şöyle gel abi. Şöyle gel. Hani ben daha önce böyle bir yetenek kullanım yaptığım bir oyun oynamamıştım yani. Böyle yani bu tarz skill bar hiç hayatımda herhangi bir oyunda oynamadım. Bu kadar akıcı hack and slash aksiyon deneyimi de yaşadığım hani bir oyun gerçekten hatırlamıyorum. Yani bu karakter tek değil bu arada. Farklı karakterler de seçebiliyoruz. Onları da açabiliyoruz.
Farklı kombolar yapabiliyoruz. Her karakterin oynanış tarzı farklı.
戦闘終了。お次の戦闘 は何です？
Ya benim her şeyden önce ben şu animasyonlardaki akıcılığa, yeteneklerdeki geçişe, yani en çok da o hoşuma gitti. Şu an oyundan hiçbir şey anlamıyorum. Level atlıyorum. Birileriyle konuşuyorum. Bir şey yapıyorum ama artık bu hangi dilse, Tayvan'da ne dil? Tayvanca mı konuşuyorlar? Ne dilce konuşuyorlar? Burada bir şeyleri başarmışım anlaşılan. Onları topluyorum. Tamam, çıkıyorum. Topladık, konuştuk. Sonra neye giriyorum? Ha bakın, yeni class açacağım mesela şu an. Bu class nasıl acaba? Hayır, level mı atlatıyorum şu an? Ben bu class oynadım mı hiç? Haydi bakalım bizi yeni bir göreve. Ha anladım, şu an anladım. Yeni bir tane class açıyoruz.
全力 を尽くします。
Bu ekranda 3 tane herhalde kendimiz gibi bir şey seçebiliyoruz. Savaşta seçebiliyoruz. O savaşçılarla savaşıyoruz. Yani mutlaka Android kullanıcılarının bu oyunu test etmesini, denemesini istiyorum gençler.
愚 連は咲き乱れて。
Oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Sadece dil sıkıntısı var. <coughs>
みんなを守る。
Evet, yeni karakterimize geçtik. Bu karakterin de tasarımı güzelmiş.
人事を尽くす。消滅。
Bu uzakçı gibi bir şey. Oo, bu da güzel. Bunu da sevdim. Bu karakter de güzelmiş. Abi kaçmayı önem göstermeniz lazım. Yoksa sıkıntı yaşarsınız.
やってみせる。大丈夫です。
Yani düşük level'da falan vuruyorlar, öyle hani kolay düşmanlar değil. Ya ben bu tarz oyunlar istiyorum işte ya. Hani gerçekten bu tarz oyunlar istiyorum tabiri caizse. Hani böyle ilk level'da kesip doğrayıp kolayca geçebileceğim şeyler değil. Vuruş sayımıza göre mi geliyor yetenekler? Onu çok çözemedim yalnız. Şu an baya bir
みんなを守る。
yeteneğim var ama şu an özel bir yetenek de kullandım.
星々はあなたたちを深淵 へと導くでしょう。
Akıyor, akıyor. Ya böyle oyun araştırıp güzel oyun bulunca var ya, nasıl seviniyorum.
さっき私、足引っ張ってませんよね。
Oyunu indirince oyunun ismi hani bu onların sembollü dillerinde yazılıyor gençler. Hani şaşırmayın. Ama bu hero'yu çok sevmedim ya. Güzel de yani çok tarzım değil. Güçlendirme mi yapıyoruz? Yetenekleri güçlendiriyoruz. Tabii yetenekleri falan anlamadığımız için neyin nesi bilmiyoruz. Bunları falan kullanabiliyor muyuz ki ya? Bunu falan alabiliyor muyuz?
Allah bunları falan nasıl alıyoruz bilmiyorum da. Şurada bitirdiğimiz görevler falan var. Biz devam edelim ya. Biz savaşmaya, dövüşmeye devam edelim. Kılıçlı daha iyi yalnız. Kılıçlı daha çok hoşuma gitti. Sal abi bizi. Sal. Anlamıyoruz ki bir şey. İngilizceden anlamıyoruz doğru düzgün artık bu hangi dili, Korece mi, Çince mi, Tayvanca mı?
グレンは咲き乱れています。
Bundan nasıl anlayacağız? Haydi bakayım. Oha. Bu da bir... Anam ne oluyor lan? Bu da biraz ağır olmadı mı? Bunun yetenekleri çok güzel ya.
私の剣の炎はすべての障 害を焼き尽くします。
Hop. Siz kimsiniz? Oğlum. Sizin ikinizi bir anda döverim böyle. Anladın mı? Kaçışınız yok. Böyle ardı ardına kombolar kesilmeden. Hop. Nasıl kaçtım?
私の剣 の炎。
Bir anda siber dünyaya geçiyorum.
私も行きます。
Seni dövmem lazım. Oğlum ne oluyor? Neden kaçıyorsun lan? Gelsene. Bunlar doğrarlar beni.
大丈夫です。
Hop. Hop. Ne oldu lan?
グレンで全て
Özel yeteneğimi kullanayım da bir aklınızı başından alayım. Allah. Az daha kalsın yiyorduk. Neredesin? Güzel bir combo daha. O kelaynağı yakaladım yalnız mahvedeceğim. Şu saçın sallanışını bile çok güzel yapmışlar. Böyle anime ve kartun grafiğinin yakışan, hani gerçekten böyle bir oyun görmedim. Ne Honkai Impact ne de Genshin Impact. Hani ikisinin de grafikleri bence bu kadar güzel değil. Ne oldu lan, düşman mı kaldı? Nereye gideceğiz? Terse mi dönüyoruz abi? Ulan adam bu sefer de buraya kaçmış ya. Sen gel bu sefer. Ay senin ben var ya. Vuramayacaksın. Allah kaç. Kaç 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 kaç.
容赦しません。
Vur vur yeteneği. Seri seri combo. O olay geldiği zaman ekstra güçleniyorum gençler. Kılıcımı güçlendirdiğim bir yeteneğim var. O yeteneğimle ekstra... Ha, bu sefer bunu döveceğiz galiba.
戦闘 終了。
Bu sefer bunu döveceğiz.
お次の戦闘は何ですか？
Bitti mi? Ulan onu dövmeden bitirdik o ya. Oyunu nasıl buldunuz beyler bayanlar? Yorumlara yazmayı unutmayın mutlaka. Ben seri bir kavgaya daha gireceğim. Bu sefer biraz diğer karakterle dövüşeyim. Sal bizi babe. Sal bizi.
グレンは咲き乱れています。
O oyun çıksa da İngilizce bari oynasak ya.
みん なを守る。
Bu sefer bununla konuşa konuşa gideceğiz herhalde.
Gençler biz lazer fırlatırız. Hani bize yemez o işler. Bize lazer mazer yemez.
やってみせる。
Bize lazer mazer sökmez. Hop. Ne oldu lan? Böyle lazerleri kafana veririm. Devam. Çok parlak lan bu kız da. Oğlum araya beni dalgaya mı alıyorsunuz lan? Hop.
大丈夫です。
Allah vurdu lan.
みんなを守る。星々 のあなたたち。
Özel gücüm. Yağdır.
深淵へと導く。
Ya bunları, bu özel gücü bunları kullanmamak lazım aslında ama bunlar basit çünkü biraz daha. Da şöyle adam akıllı bir boss'la da savaşmadık ki hiç. Az daha kalsın yiyordum bununkini. Bu şeye benzemiyor mu? Dragon Raja'da Soul Walker diye bir sınıf var. Ona çok benzettim şu an var ya. Vuruş hissiyatını falan. Benziyor benziyor ona.
さっき私、足引っ張ってませんよね。
Bitti mi? Yendik mi? Bu kadar mı? Ulan niye hiç boss moss koymuyorsunuz siz benim karşıma? Yoksa benim kestiklerim boss mu? Oyuna bir tık zor dedik diye bu kadar da basit yapılmaz. Yeni bir karakter geldi kesin. Yeni karakter ver. Onunla da oynayayım. Summon yaptıracak kesin. Ticket, kart. Ne bundan? Niye beni buraya soktun? Yani oyun sonunda bana ondan verecek anlaşılan. Ya gençler sorma sayıptır. Bana yeni class verir misiniz be? Ha? Bana yeni class verebilir misiniz rica etsem? Hani ben bunları alıyorum ama benim istediğim aslında yeni class. Vallahi topluyorum ödül diye bir şeyler ama. Gençler son bir maç daha sallayalım mı? Yani az bu size oyunu gösterdim zaten, başka da gösterebilecek bir şeyim yok. Aa, sadece bununla mı savaşabiliyoruz? Yoksa hepsinin bir şeyi mi var, böyle enerjisi tarzında bir şey mi var? Vallahi varsa şaşmam. Gerçekten şaşmam yani varsa öyle bir şey.
み んな を守る。
Aa, kızın parlaklığı geçti. O haritanın parlaklığı mıydı yoksa?
やってみせる。
Yemezler koçum. Bana vuramazsınız. Bana vuramazsınız. Ben öyle hasarlar yemem. Bunlar sayılarda Latince mi kullanıyorlar lan? Yenice fark ettim ha. Sayılar Latince. <laughs> Sayılar okuyabiliyoruz. Tayvanca mı Taylandca mı neyse ondan değil. Bu oyunu İngilizce oynamak isterdim ya. Boss geldi.
みんなを守る。
Nereye gitti lan? Boss muydu o, neydi o?
やってみせる。
Boss'a benzer yaratıklar ama özel yeteneğim tam zamanında geldi.
あなた たち導くでしょう。
Ama bunlar bayağı güçlü gibi duruyor lan.
みんな を守る。大丈夫です。
Fark eder mi birader? Tokat manyağı yaparız her türlü.
みんなを守る。
Şu yeteneklerin açılışını, combo mantığını hiç anlayamadım ha.
やってみせる。
Açıldığı zaman tıklıyorum ama vardır onun da bir mantığını. Ya yukarıda garip bir şekilde pingi falan düzgün gösteriyor, iyi gösteriyor.
さっ き私、足引っ張ってませんよね。
Onlar bossmuş herhalde. Yani gençler, bu da böyle bir oyun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sayemde yeni bir oyun deneyimleme imkanı bulmuşsunuzdur. Eğer böyle bir şey yaptığımı düşünüyorsanız bir beğen butonuna basmayı bence hak ettim. Bir beğen butonuna basın. Beni şahlandırın, sevindirin. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum oyun hakkındaki. Bu tarz bizim dilimizde olmayan veya İngilizce olmayan, kıyıda köşede kalmış merak ettiğiniz oyunlar varsa denememi istediğiniz mutlaka yorumlara yazın. Sizin için indirip deneyebilirim. Giremediğiniz girmeye çalışırım ekstra. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için özellikle beğen butonuna ve yoruma basıyoruz, yazıyoruz. Bana destek vermek isterseniz de ilk önce bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Daha sonra da kanala abone olun ve mutlaka bildirimleri açın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.